Eskişehir Durum Haber Merkezimizin katkılarıyla hazırladığımız haftalık gündemle sizlerle birlikteyiz. Pınar Akarsu ben. Günün ve haftanın gelişmeleriyle haftalık gündem başlıyor. Sayın seyirciler, Tepebaşı ve Odunpazarı Belediyeleri adına tahsil edilen iki bin yirmi dört yılı evsel katı atık ücretlerinde son ödeme tarihi uzatıldı. Veznelerde yaşanan yoğunluk nedeniyle son ödeme tarihi otuz bir Ocak iki bin yirmi altı olarak belirlendi. Evsel katı atık ücretleri ESKİ'nin internet sitesi üzerinden E-Devlet doğrulamasıyla ESKİ vezneleriyle Büyükşehir, Odunpazarı ve Tepebaşı Belediye veznelerinden nakit veya kredi kartıyla ödenebilecek. Yoğunluğu azaltmak amacıyla eski sıcak sular veznesi hafta sonları da saat on altıya kadar hizmet verecek. Evet, Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig'de Eskişehirspor sahasında konuk ettiği Balıkesirspor'a üç sıfır mağlup oldu. Fethi Heper Stadyum'da oynanan karşılaşmanın ilk yarısı golsüz eşitlikle tamamlandı. İkinci yarıya etkili başlayan Balıkesirspor elli sekizinci dakikada Artun Akçakın'ın golüyle öne geçti. Baskısını sürdüren konuk ekip yetmişinci dakikada Hasan Gündoğdu, yetmiş ikinci dakikada ise Yekta Sönmez'in golleriyle farkı üçe çıkardı. Eskişehirspor yaptığı oyuncu değişikliklerine rağmen skoru değiştirecek golü bulamadı. Karşılaşma Balıkesirspor'un üç sıfırlık galibiyetiyle sona erdi. Türkiye Futbol Federasyonu bahis soruşturması kapsamında ise Eskişehirspor'da forma giyen yedi futbolcuya ceza verdi. Futbolcuların hak mahrumiyeti cezaları kırk beş günle dokuz ay arasında değişiyor. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu toplamda iki yüz yirmi dört futbolcu ve yirmi dört hakeme de kırk beş günle on iki ay arasında hak mahrumiyeti uyguladı. Eskişehirsporlu futbolcular arasında Bedran Ekin üç ay, Berk Zeraman dokuz ay, Egemen Günce altı ay, Emre Suna ve Talha Özler kırk beş gün, Mustafa İnan ve Okan Sarı üç ay hak mahrumiyeti cezası aldı. Eskişehir'de polis ekiplerinin çalışmasıyla hakkında beş yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir şahıs yakalandı. Aranan şahıslar büro amirliği ekiplerince yapılan çalışmalarda cebir, tehdit veya hile kullanarak kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan aranan şahıs tespit edildi. Yakalanan şüpheli adli işlemlerin ardından cezaevine teslim edildi. Efendim, Eskişehir'de iki yaşlı vatandaşı darp ederek altın bileziklerini çalan şahıslar tutuklandı. Olay Fevzi Çakmak Mahallesi'nde meydana geldi. Gasp Büro Amirliği ekipleri yapılan kamera incelemeleri ve tanık beyanları doğrultusunda şüphelileri tespit etti. Olayla ilgili iki şahıs yakalanırken şüphelilerin ikametlerinde bir adet yirmi gram altın bilezik ve bir adet kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Her iki şahıs da çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Eskişehir'de çatıda mahsur kalan bir kedi gençlerin kurtarma çabalarına rağmen aşağı indirilemedi. Olay Hoşnudiye Mahallesi İstasyon Caddesi'nde meydana geldi. Tren istasyon çatısında miyavlayan kedi çevredeki gençlerin de dikkatini çekti. Gençler birbirlerinin omuzuna çıkarak kediyi almaya çalıştı. Çantalarını açarak düşme riskine karşı da önlem aldı. Ancak kedi bir ileri bir geri giderek gençlerle adeta oyun oynadı ve kurtarma çabaları sonuçsuz kaldı. O anlarda bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Eskişehir'de bisiklet yüklü bir kamyonun kasasında gece saatlerinde yangın çıktı. Olay Gültepe Mahallesi'nde meydana gelirken elli dokuz yaşındaki Garip Binici'ye ait kamyon uzun süredir park halindeyken henüz belirlenemeyen bir nedenle alev aldı. Yangını fark eden vatandaşlar durumu itfaiye ve polise bildirirken hızlı müdahaleyle yangın kısa sürede söndürüldü ve kamyon tamamen yanmaktan kurtarıldı. Sayın seyirciler, Eskişehir'de farklı noktalarda yaşanan hırsızlık olayları güvenlik kameralarına yansıdı. Polis ve jandarma ekipleri de harekete geçti. Sütlüce Mahallesi'nde iki küçük çocuğun bir apartman önündeki su dolu damacanaları alarak koşarak uzaklaştığı anlar güvenlik kamerasına yansırken Merkez Yeni Mahalle'deki kilitli halde park edilen bir motosikleti çaldıkları tespit edilen iki şüpheli yakalandı. Şüphelilerden biri tutuklandı. Yeni Bağlar Mahallesi'nde ise marketten bin üç yüz elli lira değerindeki alkollü içeceği cebine koyarak parasını ödemeden çıkan şahısla kameralara yakalandı. Odunpazarı'nda ise bir ikametten kombi çalan beş şüpheliden dördü tutuklanarak cezaevine gönderildi. Eskişehir'in Günyüzü ilçesinde ise kendilerini mezarcı olarak tanıtan iki şüphelinin yirmi evden hırsızlık yaptığı belirlendi. Ankara ve Konya'da düzenlenen operasyonla yakalanan şüphelilerin çalınan tüm eşyaları da ele geçirildi. Çoğalan hırsızlık olayları ile yetkililer soruşturmaların sürdüğünü belirtti. Sayın seyirciler, Eskişehir'de kendisinden on gündür haber alınamayan yetmiş dört yaşındaki yaşlı adam evinde ölü bulundu. Olay Tunalı Mahallesi Çavuş Sokak'ta meydana geldi. Tek başına yaşayan yaşlı adamdan haber alamayan mahalle muhtarı durumu polis ekiplerine bildirdi. Eve giren polis ekipleri yaşlı adamı hareketsiz halde buldu. Belediye tabibinin yaptığı incelemede ölümün şüpheli olduğu değerlendirilirken cansız beden hastane morguna kaldırıldı. Yaşlı adamın kesin ölüm nedeni yapılacak incelemelerle belirlenecek. Eskişehir Şehir Hastanesi tramvay durağında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği bir minibüs kontrolden çıkarak tramvay hattına girdi. Olay nedeniyle tramvay seferleri aksadı. Minibüs tramvay yolunda askıda kalırken sürücü ve çevredeki vatandaşlar aracı kendi imkanlarıyla çıkarmaya çalıştı. Tramvay hattında seyir halinde olan bir tramvay ters yönden manevra yaparak hattı kullanmaya çalıştı. Yaşanan durum kısa süreli paniğe neden olurken seferlerde gecikmeler yaşandı.
Evet, simitte zam kapıda mı? Fırıncılar bakanlıktan gelecek kararı beklerken İç Anadolu Fırın İşletmecileri Sendikası Başkanı simit fiyatları için yeniden zam başvurusu yaptıklarını açıkladı. Şubat ayında simide on beş lira zam yapılmıştı. Sendika başkanı ise aradan geçen on ayda un, yağ, susam, mazot ve işçilik maliyetlerinin ciddi şekilde arttığını söyledi. Bakanlıktan beklenen onayın çıkması halinde yılbaşından itibaren simit fiyatının yirmi lira, poğaçanın ise yirmi beş lira olması talep ediliyor. Eskişehir'de bulunan Beşikderesi Şelalesi kış manzarasıyla görenleri mest ediyor. Odunpazarı Yukarı Ilıca Mahallesi'ndeki şelalede dökülen yapraklar ve çam ormanının kahverengi tonları doğa severlerin ilgisini çekti. Ancak yağışların azlığı ve kuraklık nedeniyle şelaledeki su debisinin düşmesi doğal güzelliğin geleceği açısından tedirginlik yarattı. Vatandaşlar ise bölgenin korunması ve su kaynaklarının sürdürülebilirliği konusunda önlem alınması gerektiğini ifade etti. Evet, bu haberimizle birlikte haftalık gündemi noktalıyoruz. Haftaya tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.